Merhaben ya esdikai. Merhaba arkadaşlar. Tam şimdi oldu. Esselamu aleyküm. Ee, teşekkür ederim Esra. Bugün geldik beşinci babımıza arkadaşlar. beşinci bab. Ee, telefonun bütün seslerini ben bir kapatayım. İzniniz olursa. Hı. Evet. Tamam, şimdi daha güzel oldu. Hı, tamam. Beşinci bab. Fiili mazi, yani Türkçedeki dili geçmiş zaman. Fiili muzari, Türkçe karşılığı şimdiki zaman, geniş zaman. Ne demiştik? Bu altı bab dediğimiz zaman kök harfi üç harf olması gerekiyor demiştik. Beşinci babın özelliği bu kök harflerden orta harfi damme, fiili mazide. Aynı şekilde orta harfinin harekesi damme olacak, yani fiili muzaride. Bunlar önemli bizim için. Çünkü demiştik Aksam Seb'ada bu bablara göre e, ne yapacağız? Fiillerimizi çekeceğiz arkadaşlar. Müsaade. Evet, örneğimize gelince de kerume, kerume, yekrumu. Gördüğünüz üzere kerume, buradaki kefra mim. Kök harfler değişmiyor. Buraya gelen sarı ise muzara. Yani şimdiki zaman, geniş zaman bize tanımamız için yardımcı olan ekimizdi. İkisinin de orta harfinin harekesi damme, değişmiyordu. Evet, devam edelim. Fiili muz, fiili mazi malum. Fiili mazi malum. Heh, geldi. Ke, ru, me. Kef, faul fiil. Ra, aynul fiil, mim, lamul fiil. Yani birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf. Biz edeben birinci harfe faul fiil, kefimiz yani. İkinci harfe aynul fiil yani ra'mız. Üçüncü harfimize mim, lamul fiilimiz diyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Evet, yine aynı şekilde bu sefer gördüğünüz üzere fiili mazi malum. Bu sefer yazdım. Bakın orta harfinin harekesi hep ne geldi? Damme geldi. E, fiili mazinin ister malum ister meçhul fark etmez. Ekleri, siyah olan ekleri hiçbir zaman değişmiyor demiştik.
Evet, şimdi bir okuyalım. Burası müfret, yani tek bir e, şahıstan bahsediyordu. Tesniye ikiden, e, cemi ise üç veya üçten fazla. E, gayip, müzekker, yani e, müzekker, karşımda olmayan erkek. Kerume, keruma, kerumu. Gaybe, müennes, e, kadın için demiştik. Kerumet, kerumeta, kerumne. Muhatap, karşımdaki için e, erkeğe hitap ederken müzekker. Kerumte, kerumtüma, kerumtüm. Muhataba, müennes için, kadın için, kadına hitap edilirken e, kerumti, kerumtüma, kerumtünne. Mütekellim, hem müzekker hem müennes, hem kadına hem erkeğe hitap ederken aynı kalıp. Kerumtü, kerumna, kerumna. Bunların tercümelerini tek tek yazdım arkadaşlar. Böyle bakın. İlk gayip gaybe o kalıbı ilk iki sıra kerume, keruma, kerumu, kerumet, kerumeta, kerumne. Bakın sadece onları yazdım. Kerume, kerumet, o cömert oldu. Keruma, kerumeta, o ikisi cömert oldu. Kerumu, kerumne, onlar cömert oldu diyoruz. Yani üstteki, yani ilk önce erkeklere hitap ederken sonra kadınlara. Dikkat ederseniz zaten e, erkeklere hitap edilen yerlerde, çekimlerde hep e, bu mavi rengini tercih ettim. E, kadınlarda ise pembe rengi tercih ettim ki o yani bütün çekimlerde zaten böyle. Muhatap muhataba, yani karşımdakine hitap ederken kerumte, kerumti, sen cömert oldun. Ee, kerumtüma, siz ikiniz cömert oldunuz. Kerumtüm, kerumtünne, siz cömert oldunuz diye tercüme ediyoruz. Bu parantez içinde yazdım. Bu zamirler ayrı arkadaşlar. Hani e, kerumte görünce cömert oldun diyoruz. Ente dediğimiz zaman buraya sen ifadesini tekrar ekleyeceğiz. Onu ta ki zamirler dersinde göstereceğim. Şu an sadece göz aşinalığı için yavaş yavaş göstermeye başladık artık. Evet, en son mütekellim kalıbına geldik. Kerumtü, ben cömert oldum. Kerumna, biz ikimiz cömert olduk. Kerumna, biz cömert olduk diyoruz. Devam edelim. Fiil mazi meçhul kalıbımıza geldik. Evet, burada da neydi? Son harfimiz yeşili temsil ediyordu. Değil mi? Temel kelimemiz. Sondan bir önceki kesra, İlk harfimiz ise damme olarak geliyor idi. Bakalım. Ee, gayip müzekker için kurime, kurima, kurimu, kurimet, kurimeta, kurimne, kurimte, kurimtüma, kurimtüm, kurimti, kurimtüma, kurimtünne, kurimtü, kurimna, kurimna. Bu çekim. Bakın ilkinde ilk ikisini, sonra ikisini, sonra tekini, tekim, çekimlerini yapacağız. Evet, kurime, kurimet. O cömert olundu. Kurima, kurimeta, o ikisi cömert olundu. Kurimu, kurimne. Onlar cömert olundu. Tabi bu mana olmayabilir. Ee, şu an sadece çekim odaklı çalıştığımız için. Ee, evet, bir babımız kaldı zaten. Ondan sonra bakarız, olmazsa küçük bir hikayeyle atmos, fiil çekim atmosferini biraz dağıtırız. Ee, evet, e, bakalım. Fiil mazi meçhule devam ediyoruz. Muhatap kısmı, muhatap, muhataba. Kürimte, kürimti. Sen cömert olundun. Ee, kürimtüma, siz ikiniz cömert olundunuz. Bakın. Ee, kürimtüm, kürimtünne, siz cömert olundunuz. Türkçe'de ne eki değil mi? L ve N ekleri bize meçhulü veriyordu. Yani edilgen. Hatırlıyor musunuz? Evet, son yani mütekellim kalıbına gelince kürimtü, ben cömert olundum. Kürimna, biz ikimiz cömert olunduk. Kürimna, biz cömert olunduk. Türkçelerini de yazdık bu sefer gördüğünüz üzere. Biraz uzun sürdü hazırlığı gerçi. İnşallah daha faydalı olmuştur. Geldik fiili muzari malum çekimine. Ee, yine aynı şekilde muzarat orta harfin harekesi damme demiştik. Çekimler değişmiyor. Kalıplara alıştık artık birazcık daha. Gördüğünüz üzere çekimini yapıyorum. Sadece kulak aşinalığınız oluşsun. Yakrumu, yakrumani, yakrumune. Tekrumu, tekrumani, yekrumne. Tekrumu, tekrumani, tekrumune. Tekrumine, tekrumani, tekrumne. Ekrumu, nekrumu, nekrumu diye ne yapıyoruz? Çekimini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların tek tek manasını verelim.
Yekrumu, tekrumu, o cömert oluyor. Yekrumani, tekrumani, o ikisi cömert oluyor. Yekrumune, yekrumne, onlar cömert oluyor. Devam tercümeye. Tekrumu, tekrumine, bu sefer muhatap muhataba, muhatap muhataba. Sen cömert oluyorsun. Tekrumani, siz ikiniz cömert oluyorsunuz. E, tekrumune, e, tekrum de. Bir daha söylüyorum. E, tekrumune, tekrumne, siz cömert oluyorsunuz diye tercüme ediyoruz. Evet, son kalıbımıza gelirsek fiil muzari malumda işte ekrumu ben cömert oluyorum. Nekrumu biz ikimiz cömert oluyoruz. Nekrumu biz cömert oluyoruz. Bakın kalıplar hiç değişmedi. Sadece ve sadece orta harekeyi bileceksiniz ve kelimelerin manasını bildiğiniz zaman ekler hep aynı. Ee, son çekimimize geldik. Fiili muzari meçhul. Fiili muzari meçhulümüzde de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın son harfimiz yeşili temsil ediyordu. Temel kelimemiz değil mi? Ondan sonra sondan bir önceki harfin harekesi fetha, muzarat harflerimiz ise damme gelecek demiştik. Bu standart kuralımız. Evet. Şimdi geldik çekimini yapmaya. Yukramu, yukramani, yukramune. Tukramu, tukramani, yukramne. Tukramu, tukramani, tukramune. Tukramine, tukramani, tukramne. Ukramu, nukramu, nukramu diye tercüme, aman ter, okumasını yapıyoruz. Şimdi de tercümesini yapacağız. Evet, bakın ilk iki sıra gayip gaybe, yukramu, tükramu, o cömert olunuyor. Yukramani, tukramani, o ikisi cömert olunuyor. Yukramune, tukram, affedersiniz, bir daha okuyorum. Yukramu, tukramu, o cömert olunuyor. Yukramani, tukramani, o ikisi cömert olunuyor. Yukramune, yukramne dediğimiz zaman da onlar cömert olunuyor diye tercüme ediyoruz. Evet, muhatap muhataba, yani karşımdaki kişiyle konuşurken E, tükramu, tükramine. Sen cömert olunuyorsun. Değil mi? Üsttekiler erkek için, aşağıdakiler kızlar ya da kadınlara hitap ederken. İşte e, tükramani, siz ikiniz cömert olunuyorsunuz. E, tükramune, tükramne, siz cömert olunuyorsunuz diye tercüme ediyoruz. Son kalıbımıza geldik. Ukramu, ben cömert olunuyorum. Nukramu, biz ikimiz cömert olunuyoruz. Ee, nükramu, biz cömert olunuyoruz diye tercüme ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, dersimizi buraya kadar sabırla takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şükran cezilen. Eğer videomuzu beğendiyseniz mutlaka ricamız beğen butonunu tıklayıp abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açık bulundurun ki yeni attığımız videolar e, sizlere link olarak ya da canlı yayına geçtiğimiz zaman sizlere bildirim olarak gelsin. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Me'asselame. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.